Hoş geldin amcacığım. Hemen sonuçlara bakalım. Lomber disk hernisi. Bel fıtığı bildiğim bel fıtığı amcacığım ama epey ilerlemiş. Ameliyat lazım. Ameliyat lazım. Ama ama bu hastanede seni ameliyat edecek doktor yok şu anda maalesef. Sevk etmemiz lazım amcacığım. Nereye sevk etsek? Nereye sevk edeceğiz? Amcacığım pasaport var mı sende? Var çok güzel. E, vize var mı? Vize var. Mükemmel. Şimdi çıkışta hemşire hanımı görüyorsun. Sana uygun bir zamanda uygun fiyatlı bir Berlin bileti ayarlayacak. Tabii. Yo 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 dili hiç sıkıntı etme amcacığım. Gidince göreceksin bir sürü Türk doktor var orada. Yani seni yine Türk doktorlarına emanet ediyorum ama Almanya'da. E niye Almanya'da? Onları o doktorlara değil, o doktorları burada tutamayanları soracaksın amcacığım. Tamam. Hadi geçmiş olsun. İyi yolculuklar. Teyzeciğim hoş geldin. Hoş geldin. Geçmiş olsun. Bakalım bakalım. Ne var? Oo, koroner arter bypass. Bildiğim bypass ameliyatı. Ee, ama durum kritik. Acil ameliyat etmemiz lazım. Seni fakat o ameliyatı yapacak doktor iki gün önce kolu kırıldı. Hasta yakınları bir güzel daldılar doktora. Kolu kırık. En az bir ay beklemen lazım. Tabi o bir ay sonunda da doktor hastaneye dönerse. Teyzeciğim en garantisi şu. Pasaportun var mı? Yok. Yok. O zaman ben sana şunu tavsiye edeyim. Bu bir ay içerisinde sen hemen pasaport çıkar, vize al Almanya'ya. Yok yok yine Türk doktorlarına. Tabi tabi. Ben sana doktor ismini falan hepsini vereceğim. Oradalar maalesef. eli eşler tutar hangi doktor varsa şimdi oralarda. Hemşire hanım biraz acele edelim. Son hastayı alacağım. Bırakalım artık şu klasik soruları. Tansiyonun nabzını, şekerin tuzunu sormayın. İki soru varsa olacak. Pasaportun var mı, vizen var mı? Evet alayım son hastayı. Evet amcacığım hoş geldin. Amcacığım senin bir şeyin yok maşallah Türk gibisin. Doktor görmeye mi geldin? E sen de haklısın hastanelerde doktor kalmadı. Doğru. Yok yok ben de gideceğim. Ben de gideceğim. Beş buçukta uçağım var hamburga uçuyorum. Amcacığım ne zaman mı dönerim? Onun cevabı biraz da sende.